Özgür'üm bir günaydın de arkadaşlara.
Günaydın herkese, bol şanslar, rastgele.
Evet arkadaşlar, bugün yine turna avına geldik Özgür kardeşimle birlikte. Botumuzu indirdik. İnşallah bakalım bereketli bir av olur bugün de. Videolarımızı izliyorsanız arkadaşlar beğenip abone olmayı lütfen unutmayalım. Oltası suda olan tüm dostlara rast gelsin diyorum buradan. Göl harika. Manzara süper gene. Evet. İşimize koyulalım hemen. Evet. Harika. Motorumuzu çalıştıralım. İndirelim hemen.
Allah belanı versin.
Bıraktı mı?
Gördün mü balığı?
Dalgasını gördüm.
Kocamandı ya. Tüh. Vallahi kocamandı. Rekoru kıracak bugün. 4-5 kiloluk balık vardı o ha.
Bu ses ne?
Ne sesi?
Gırrrr diye bir ses var.
Çok iyi kafa atıyor.
Evet arkadaşlar. İlk balığımız bugün.
Küçük küçük kepçe gerek yok. Gerek yok, gerek
Büyük balık dedin. Büyük kafa atıyor dedin.
yok. Be. O kadar da şey değil. Ha, ilk balığımızı aldık.
Oo güzel güzel. Maşallah. Maşallah.
Yok, kaçsın, önemli değil. Önemli olan balığın nasibimizi aldık. Kepçe gerek yok. Bu zaten kaçsa da önemli değil. Küçük, limit altı. Limit altı değildir ama olsun yine de biz ölçelim ama biz bunu yine salalım abi.
O 50 santim var. Ölçerim istersen. Tamam salalım.
Çünkü
Dur.
benim şeyimde
Alet. Bereketimiz gelsin değil mi?
hareketimiz gelsin. Mehmet! Mehmet!
Dur. Dur. Pardon, tut böyle. Dur, açmadım şeyi. Açıp öyle takmam lazım. Hı.
İstiyoruz. Yok, sen limitin şeyini ölç, bırakalım.
Dur. Tabii bırakacağız canım.
Ağırlığına mı bakacaksın?
Ha.
Yarım kilo. Yarım kilo ya.
Evet.
Ya bu geleceği bunun 40 santim.
Çıkar abi şuradan, ben tutayım ben sana buradan.
Bırak.
Sen çıkar.
Ağzını da zedelemeden.
Gömme oynaklarını da kaçırdık herhalde. Durur ama orada değil mi gömme? Heh.
Evet Mustafa abi, salımını sana bırakıyorum.
Evet, Özgür kardeşim salımı bana bıraktı arkadaşlar. Evet, balığımızın salımını yapalım. Ufakmış harbiden ya. Evet, Özgür. Hadi, hadi. Hop. <laughs> Güzel kafa atıyor dedin ya.
Otla beraber geliyordu. Ota vurmuş.
Evet arkadaşlar, ilk balığımızı aldık ve saldık. İnşallah devamında büyük balıklar gelir. Bir saati geçti değil mi atalı?
Tabii canım.
Saat 7:15. Bir saati geçti atalı. Metreyi getirmedim yanıma. Metreyi getirseydim keşke.
Aha vurdu.
Gene mi?
Yine geliyor.
Oo, ufak mı gene?
Bu ondan biraz daha büyük.
Hadi bakalım.
Hemen hemen aynıymış zaten.
Vurmaya başlamış. Bak bu kaşığa vuruyor Özgür. Bu büyük biraz daha ondan. Kepçeyi alayım mı?
Yok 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 yok.
Heh.
Kepçelik bir işimiz yok.
Maşallah. Maşallah.
Mustafa abi ben yakalayayım, sen sal abi. Olur mu?
Olur, ne demek? Ben buradan tutayım.
Zedelemeden balığımızı yine sen salımını yap abi. Küçük limitler altı olduğu için.
Evet arkadaşlar.
Biz bohçacı değiliz abi. Bilinçli balıkçıyız biz.
Haydi bakalım. Haydi bakalım. O şimdiki.
Senin öbür şey var ya, kırmızı kaşık.
He.
Onu da atabilirsin. Ona da vurur.
Onu atacağım şimdi zaten.
Kaçtın ya.
Ha?
Kal buralarda kal.
Suyun üstünde halkalar çıkarıyor. Bazıları.
Aha geliyor. Geliyor. Özgürüm. Hadi. Oh.
Gelsin gelsin. Kameran açık mı?
Kamera açık herhalde. Bak bakayım rakam var mı önünde? Önünde rakam var mı? Görürsün ön ekranda.
Var var.
Tamam.
Ota vurmuş büyük ihtimal.
Anan, aha.
Yo, gömmeymiş o, gömme. Gömmeyi görüyorsun değil mi?
Evet arkadaşlar.
Dur yüzüme gelir. Böyle indir az daha aşağı.
Gömmeyi yakaladık arkadaşlar. Bu kaşığımıza gömme balığı da vurdu. Evet. Gömme dediğimiz arkadaşlar tatlı su levreği ve pörç deniyor aynı zamanda. Gayet güzel. 22 santim limiti var. Limit üstü değil mi?
İyi balık ya. Hemen hemen limitler üstünde de benim.
Evet. Bu sezon zaten suyun üstünde livarımızı koyalım hemen balığımızı. Ve Özgür'üm buraya şöyle bağlıyorum. Bizi engellemez değil mi? Çok fazla. Biraz yukarıdan mı bağlayayım?
Yok, fark etmez, engellemez o.
Evet, rast gelsin arkadaşlar. Bir tane büyük turna kaçırdım az önce. Bir de güzel gömme aldım. Bakalım. Devam ediyoruz ava. Doğada olan tüm dostlara rast gelsin. Evet. Gömme mi acaba?
Hiç gömmeye benzemiyor bu ama.
Kafa atmıyor.
Atıyor atıyor.
Atıyor mu? Hadi bakalım. Güzel balığa benziyor.
Ey, otla beraber oklama, görüyor musun oklamayı?
Ha. Ota dolanmış. Kepçeliyoruz mu?
Yok yok. Kurtar oğlum hadi. Hadi.
Evet, Özgür'ün balığı salma taktiği arkadaşlar. Bu şekilde ama olmadı.
Salmadı. Evet.
Vibrasyona vurdu ha.
Balık güzel Özgür. Değil mi?
Vallahi bir dart bakalım abi.
Kaç kilo gelmesi lazım sana? 750 gram
750'si vardır bunun ha.
var mıdır ya o zaman iyi. 700-750 varsa.
Şu ağzını bir açalım şunu. Ulan bir daha ısırdı.
Bırak sen bana. Ben şöyle çevireyim, sen rahat ol. Dur. Heh.
Ağzını açmadan alamıyorum.
Bende şey var aslında, çubuk var da getirmedik üşengeçlikten. Evet. Gevşettik o kadar. Ha.
Eline girdi.
Dur bakalım. Tartalım mı?
Dur, vibrasyon girmesin eline. Ne geldi? Ne dedim ben?
Arkadaşlar bugün çok saldık. Bunu livarımıza atıyoruz. Bir tane de livarımızda turnamız olsun. Vibrasyona geldi ha. Turna var o zaman. Yem mi seçiyor? Ne yapıyor?
Nazlı vurmuyor.
Yosuna girdik herhalde Özgür.
Ha?
Yosuna mı girdik?
Evet.
Çıkalım mı yosundan?
Elhamdülillah.
Ne oluyor diyorum. Livardaki balık oynuyor.
Varamadım.
Evet arkadaşlar, bir tane aldık turna.
Şakşuka.
Güzel bir turna.
Şakadaşka. Salımını yap abi.
Haydi bakalım, bismillah.
Oh.
Oh.
250 gram.
Ay, gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, güzel bir salım yapacağız balığımıza. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hop gitti.
Çok titriyor deminden beri ya.
Az önce gördüm, peşindeydi zaten.
Ne olacak? Kaşık işi bitiyor mu?
Yok bitmez. Ot sarar. Aa, telefon çalıyor. Bu Mustafa abi saat 9'u geçmiş.
Kaç olmuş? Kaç?
9 çeyrek.
Gidelim mi?
Aa, babam geldi. Ya benim 4 dakika gidiyorum, gidiyorum ben şimdi.
Hadi.
Aha gitti.
Aldı lan. Aldı lan.
<laughs> Bakayım lan.
Vallahi aldı.
Bakayım valla.
<laughs> Sudan aldı lan.
Bakayım. At lan. La.
Kafa dikti adam aldı ya bunu. Helal olsun.
Ulan senin yalanlarını yiyeyim ben.
Vallahi. Vallahi sudan aldı. Ulan ya. Helal olsun lan.
Gidiyoruz biz.
He?
Gidiyoruz, yapacak bir şey yok.
Tamam. Biraz daha takılırım.
Ya hadi.
Ufakları atsaydım.
Balık yok ki oğlum bizde.
Var ya.
Bir tane o gömmeyle oklama işte.
Ya.
Bunu içeri al.
Ha. Tamam. Evet arkadaşlar. Bugünkü avımızın da sonuna geldik. Bugün de bol salımlı bir av oldu. Bir önceki günkü gibi dün balıkta değildik. İşimizde gücümüzdeydik. Ara verdik. Bugün tekrar Özgür kardeşimle balığa geldik. Bugün balık pek iştahlı değildi. Arsız değildi. Yani oltaları önceki güne nazaran çok az vurdu. Dün de güzel balık almışlar. Hatta dün çok daha iyi balıklar almışlar.
Aynen, dün de biraz daha iyiydi, iri balık.
Yani aynı mera, aynı yer. Balık günü gününe tutmuyor arkadaşlar. Görüyorsunuz hava da aynı.
Evet.
Havada da bir değişiklik yok. Fakat ne hikmetse işte bazı günler balık hiç olmuyor. Bazı günler çok oluyor. Yani bu bir gün oluyor, bir gün olmuyor. Bunları yaşıyoruz sürekli. Mera'nın Karasu bölgesindeki bu turna meralarının Özgür kardeşim Müdavimi buraları çok iyi biliyor. Ben de kendisiyle geliyorum sağ olsun. Beraber avlanıyoruz çoğu zaman. Eğer Karasu'ya turna avına gelmek isterseniz arkadaşlar Özgür kardeşimi bulabilirsiniz. Özgür kardeşim Özgür Av Bayisi aynı zamanda. Oradan da gerekli tesisatları temin edebilirsiniz. Size yardımcı olur her türlü, her konuda. Kendisi de görüyorsunuz zaten artık büyük balık tuta tuta 50-55 santimlik turnaları salıyor. Ben bazen <laughs> 50-55 santimlikleri salmayalım diyoruz. En azından sen turna yemesini de sevmiyorsun ama benim bildiğim kadarıyla yer misin?
Yok yerim ya. Tabii tabii ya, niye yemeyelim?
O zaman geçen sene yemiştik.
Aynen. Geçen senekiler de güzeldi ama lezzetliydi.
Bu güzeldi. Evet. Şimdi turna bu mevsimde zaten güzel oluyor.
Aynen. Bu mevsimde sular da güzel, temiz olduğu için biraz da soğuk sular, hem balık da lezzetli oluyor.
Evet.
Ama şurada 15-20 gün sonra bu göl zaten o yosun sarar. Balık da biraz zor yakalarız artık. Gitgide de kötüye gidiyor göl.
Evet. Zaten denize çıkacağız artık yani.
Yani bundan sonra deniz başlar.
İstavrit başlamış Karasu'da.
Aynen istavrit başlamış ama biz bir konuya değinmek istiyorum. Şöyle güzel bir Akgöl diye bir güzel bir gölümüz var. Değerini bilmiyoruz. Biz kendimiz yapıyoruz ne yapıyorsak. Ama bir de şu var. Nisan 1'de turna sezonu açılıyor. Bize burada kooperatif yasak diye bir aydan beri giremiyorduk. Zaten bizim bu gölde yakalayacağımız balık Nisan'dan sonra Mayıs'ın ortalarına kadar, işte 10 gün sonra biter burada bizim olta balıkçılığımız.
Olta balıkçılığı. Evet.
Vallahi bu saatten sonra da zaten turna biraz biz burada girmemiz zor olur.
Zor olur. Çünkü her taraf yosun tutuyor.
Yani yosun ot tuttuğu için balık işi bizde 15 gün sonra burada biter.
Biter. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın. Videolarımızı izliyorsanız beğenip abone olmayı lütfen unutmayalım.
Oltası suda olanlara herkese rastgele.
Evet, rast gelsin arkadaşlar. Şöyle almış olduğumuz balıkları da ben size göstereyim. Tekrardan. Evet. Arkadaşlar bir tane pörç aldık limitlerde. Tatlı su levreği de deniyor. Gömme de deniyor bu bölgede yerel ismi.
Aynen.
Gömme balığı.
27 santim o.
Evet. Bir tane de şöyle güzel bir turna aldık. Bunu tek olduğu için arkadaşlar bugün en azından hani tavaya girsin diye aldık. Normalde bırakıyor Özgür kardeşim bu tarz boydakileri.
Aynen.
55, 50, 52, 53 santimlik bir turna. Evet, bunu da alıkoyduk. Çünkü çok bıraktık. Bugün gene 4-5 tane salım yaptık, öyle değil mi?
Aynen.
Bir tane büyük kaçırdık.
Evet.
Bir tane de ben gene güzel bir balık kaçırdım. Son anda kamerayı açayım derken boş bıraktık oltayı.
Aynen senin, aynen son anda. Evet.
O esnada <laughs> kameranın azizliğinden turna fırsatı buldu. Bir çırpındı.
Nasip de yokmuş.
<laughs> Sonunu çekebildim herhalde, tahmin ediyorum ki. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Çalıştıralım motorumuzu.